Kolay gelsin. Fikret, çalışıyorum rahatsız etme. O resimlerin silinmesi lazım Fikret. Birinin eline geçerse çok kötü olur. Delilleri yok edersem şantajına nasıl devam edeceksin? Resimlerin işi bitti. Bir kerelikti inan bana. <laughs> Oradan çok mu görünüyorum? Yeter ama. Her şeyi Leyla için yaptım ben. Onun iyiliği için. Oğuz'un Ceyda ile ilişkisinin sürdüğünü öğrenince çok bozuldum. Leyla duymadan halletmek istedim. Şevket'e söylesem iş büyür, kıyamet kopar. Babana zaten söylenmez. Annem duysa üzüntüden yatağa düşer. Kim engel olacaktı onlara? Düşündüm, taşındım, böyle bir yol buldum ben de. Takip ettim, yakaladım. Çok da iyi yaptım. Bak korkudan bitirdiler. O evi boşaltmışlardır garanti. Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum. Bir kere de inan ya, inan. Ne yaptım sen Leyla için yaptım. Sizi düşündüğüm için. Sen kendi çıkarından başka bir şey düşünmezsin Ferunde. Bu konuşmayı da kendi çıkarın için yapıyorsun. Ama benim bunu yutmayacağımı düşünemiyorsun. Fikret, lütfen. Babacığım. Siz de lütfen. Siz de affedin beni. Ben bütün söylediklerim için özür diliyorum. Altınların çalındığını öğrenince çok sinirlendim. Yani istemeden çıktı ağzımdan. İstemeden değil söylemek. Böyle bir şey aklınızdan bile geçirmemeniz lazımdı. Söz ağızdan bir kere çıkar kızım. Geri dönüşü yoktur artık. Anlamadan dinlemeden itham ettiniz. Zan altında bıraktınız bizi. Gerçekten çok üzgünüm. Çok utanıyorum vallahi. Ben de. Ben de evimde bu tür hadiseler olduğu için utanıyorum Ferrunda Hanım. Fikret. Yarın devam ederiz kızım. Geç oldu. Fikret. iyi geceler. Şirket geldi mi? Daha gelmedi. Ah evladım. Gece yarısı attı kendini sokakları. Eve sığamıyor. Hiç huzuru yok Ali Rıza. Hiç. Her gece dırdır. Seslerini duyuyoruz diye de nasıl utanıyor çocuğum. Böyle olmayacak Ayriye. Şevket'in ayrı eve çıkması lazım. Ayol kira ödeyecek hali mi var? Görüyorsun borç gırtlağa dayanmış. Evi satalım mı Hayriye? Ne? Müteahhide verme imkanımız yok biliyorsun. Tarihi eser diye yıkılamıyor. Bu haliyle satabiliriz ancak. Öyle çok lüksüne kaçmazsak kendimize bir daire alırız. Şevket de. Kalan parayı çocuklara paylaştırırız. Vallahi ne iyi olur. Şevket de evini bilir. Hemen satalım hemen. Dur bakalım canım. Acele etme. Öyle değerinin altına verecek değiliz herhalde. Aa, tabii canım. Yani alacağımız para içimizi görmedikten sonra... ...satmanın ne alemi var değil mi? Ee, kaça gider acaba? Bilmem. Araştırmak lazım. Bir emlakçıyla konuşup bir fikir alayım da. Al canım al. Ay i̇nşallah tez zamanda satılır da biz de derin bir nefes alırız. Ay çok yaşa Ali Rıza. vallahi içme su serptim. Ah oh, çok bunalmıştım. Sayende rahat bir uyku yiyeceğim bu gece. Hadi yatalım bari sabah ola hayır ola. Sen yat. Ben biraz kitap okuyacağım. Peki. Allah rahatlık versin canım. Sana da canım. Hadi.

Gel oğlum. Otur şöyle oğlum. Şevket. Ben düşündüm, taşındım. Annenle de konuştum. Evi satmaya karar verdim. Anlamadım. Borcu borçla kapatmak çözüm değil. Sen de biliyorsun. Yanlış anlama. Senin için krediyi alacağım. Ama bu meseleyi kökten halletmeyecek. Geçici olarak rahatlayacaksın o kadar. Şöyle bir oh diyemeyeceksin yine de be oğlum. Ama iş şey alacağım. Defterlerini tutacak birkaç esnaf daha buldun mu? Mesele sadece maddi değil. Ferun de bu evde mutsuz. Biz şahit oluyoruz diye sen huzursuzsun. Aynı eve çıkarsanız her şey daha farklı olur. Kendi kendinize kalınca daha huzurlu olursunuz. Ev satılırsa sana bir daire, bize bir daire alırız. Para da kalır bize Borcun harcını kapatır. O kadar fazla çalışıp yorulmazsın. Ferhunde'ye de kendine de vakit ayırırsın. Gül gibi geçinip gidersiniz be yavrum. Ama baba bu gerçekten büyük bir fedakarlık olur. Gönlüm razı olmaz vallahi. İçim başka türlü rahat etmeyecek Şevket. Siz mutlu olursunuz, annenle ben de mutlu oluruz. Onun için en iyi çözüm bu. Evet. En iyisi bu. Hadi Allah rahatlık versin. Sana da babacığım. Neredeydin? sahilde Ne yaptın bu saate kadar sahilde? Hiç. Bana öyle surat yapma tamam mı? Etrafta yeteri kadar asık surat var. Sen başını alıp gidiyorsun ben çekiyorum hep. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.